Rüyada Suretil Hud görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Suretil Hud görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Suretil Hud görmek. Suretil Hud, rüyada Hud suresini okuduğunu görmek, güzel ve düzgün itikada, Allah'a hüsn-ü zan sahibi olmaya, ekin ve ziraati sebebiyle rızıklanmaya işarettir. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu rüyayı görenin düşmanı çok olur şeklinde tabirde. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.